Ne oldu?
Kadın beceremedi galiba. Alo, Savaş Bey. Kadın beceremedi işi. Maraşlı yaşıyor.
Yaşamayacak. Anladın mı? Yaşamayacak. Gidin öldürün o herifi.
Anlaşıldı. B planını devreye sokuyoruz. Yürüyoruz.
Kaçmışlar. Koşun çabuk. Merdivenlere, merdivenlere.
Dayan komutanım. Çıkarıyoruz seni buradan.
İyi olacaksın Celal'cim, tamam mı? Hep sen bizim hayatımızı kurtaracak değilsin ya, sıra bizde.
İyi dedim vallahi yenge.
Yok değil mi kimse?
Yok.
Ne yapacağız şimdi?
Ambulansa yenge sür. Sür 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 sür.
Savaş Bey'e ne diyeceğiz şimdi? Kesin öldürür bizi.
İyileşeceksin. İyileşeceksin, tamam mı? İyi olacaksın. Her şey düzelecek.
Mahur. Güzelim.
Buradayım. Buradayım canım. İyi olacaksın, tamam mı? İyileşeceksin. Götürüyoruz seni. Götürüyoruz, hastaneden çıkarıyoruz seni. Celal. Nevzat ne kadar kaldı?
Az kaldı. Birazdan orada oluruz.
Güvenli değil mi gideceğimiz yer?
Güvenlidir, merak etme.
Efendim abi.
Alo Mahur. Merak ettim, Maraşlı nasıl? Kendine geldi mi?
Geldi. Geldi ama çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu? Senin sesin niye öyle geliyor?
Abi Maraşlı'yı öldürmeye çalıştılar. Biz şimdi ambulanstayız Nevzat'la birlikte.
Ne diyorsun sen Mahur? Peşimizdeler demek ki. Allah kahretsin. Neredesiniz?
Bilmiyorum ki Nevzat bizi şimdi güvenli bir yere götürüyor.
Tamam. Şimdi şöyle yapıyoruz. Sen bana hareketli konum atıyorsun. Neredeyseniz oraya geliyorum. Yanınızda olmam lazım.
Abi olmaz, tehlikeli.
Tehlikeli mehlikeli kardeşimi bu halde bırakacak değilim. Hem Maraşlı da hayatımı kurtardı. Bırak ben de yardım edeyim.
Tamam, tamam gönderiyorum ben şimdi konumu.
Tamam canım. Abi. Abi.
Evet abim de geliyor. Yardım edecek bize. Merak etme, iyi olacaksın. İyi olacaksın.
Kusura kalma komutanım. Yenge sen de.